Merhaba arkadaşlar. Jeolojik harita alımı dersindeyiz. Bugün sizlerle bir uygulama yapacağız. Sanal uygulama, sanal harita çizimi. Aslında bunun benzerini sınıf ortamında çizmiştik, yapmıştık. Hani bir fotoğraf veriyorduk. Elinizde de topografik harita 25 binlik. Elinizde değil, o da yansıdı. Topografik haritaya bakarak, araziye bakarak arazideki formasyon sınırlarını topografik haritalara çiziyorduk. Böyle bir uygulamamız vardı. Şimdi bunu da gördüğünüz zaman hatırlarsınız, biz buraya gitmiştik diye. Evet, bu Pertek gezisinde gittiğimiz son durak. Burası Karataş Tepe ve Karataştepe'nin arka tarafına giden toprak yol. Otobüsle şuraya kadar gelmiştik. Burada park etmiştik. Daha sonra biraz açıklamalar yaptıktan sonra Karataş Tepe ile ilgili, bu bölgeyle ilgili şuradan yürümüştük. Fosil toplaya toplaya şu yamaca kadar çıkmıştık. Daha sonra yamaçtan doğuya doğru bu şekilde ilerleyip değişik fosiller toplamıştınız. En sonunda şu yolun kenarında ne yapmıştık arkadaşlar? Evet, tabaka duruşu ölçmüştük. Yani 40 geçit formasyonuna ait kum taşı, çakıllı kum taşı tabakalarının duruşunu ölçmüştük. Bu duruşun aşağı yukarı 60 derece yönünde, yani kuzeydoğuya doğru 20-18 derece civarında da eğim açısına sahip olduğunu kendiniz pusulalarınızla ölçerek buldunuz. Şimdi burada sizden istediğim, elinizde zaten buranın topografik haritası var. Onları inşallah kaybetmemişsinizdir. Gülüyorsunuz tabii, değil mi? Saklıyorsunuzdur eminim ki. Çünkü onlar size verdiğimiz emanetler, baretler, görünür yelek, haritalar falan. Sizden istediğimiz bu Karataş Tepe'deki Karabakır formasyonuna ait volkanik birimlerle 40 geçit formasyonuna ait birimlerin sınırını haritanıza çizmek. Haritaya tabii nasıl bakıyorsunuz? Bu Google Earth görüntüsünü de aynen o pozisyona getirelim, yatay pozisyona. Yani kuş bakışı bakıyormuş gibi.
Şöyle biraz uzaklaştığımız zaman siz de haritadan karşılaştırırsanız şu girinti çıkıntılar Keban Barajı'na ait bu topografyayı görürsünüz. Hatırlarsanız şurada da açılı uyumsuzluk uygulaması yapmıştık. Öğlen yemeğimizi yemiştik. Bu tarafta ne vardı? 40 geçit formasyonunun üzerine Elazığ volkanitleri açılı bir şekilde yatay olarak duruyordu 40 geçitin üzerinde. Haritamızın şu kısmını elinizdeki topografik haritaya baktığınızda çok rahat bir şekilde anlayabileceksiniz. Burada da üstten görüntüsünü gördüğümüz Karabakır formasyonuna ait bazaltların sınırını ben şimdi elle çiziyorum. Siz de zaten renk farkından, topografik özelliklerinden ve yüzey şekillerinden anlayabilirsiniz farklı bir birim olduğunu. 40 geçite baktığımız zaman grimsi bej renkli bir renk sunuyor. Kum taşı, kil taşı ve en üstlerde şu tepelerde kireç taşlarından oluşuyor. Karabakır formasyonu ise burada asidik lav akıntılarından oluşuyor. Her ne kadar Sevcan Hocam bunu 40 geçidi kesip çıkarak alttan diye yorumluyorsa da ben bu konuda biraz farklı düşünüyorum. 40 geçit formasyonuyla çünkü tabaka eğimlerine bakacak olursanız her iki taraftan tabakalara uyumlu bir sınırı var. Yani 40 geçit formasyonu yatay bir konumdayken bu formasyona ait lav akıntıları da tabakalara uyumlu bir şekilde bir yerden akıp gelmiş. Daha sonra ikisi birlikte kıvrılmışlar diye yorumluyorum. Bunu biraz da üç boyutlu olarak görmeye çalışalım isterseniz. Biraz yaklaştıralım şöyle. <clears throat> Pardon. Şimdi bu Karabakır formasyonu Pertek tarafına, yani kuzey tarafına doğru eğimine bakacak olursak 40 geçit formasyonuna ait tabakalar kuzeye doğru, kuzeydoğuya doğru, aşağı doğru, aşağı yukarı 20 derecelik bir eğime sahipti. Hatırlarsanız kendiniz ölçmüştünüz. Aradaki kontak da aynı doğrultuda ve tabakalar birbirine paralel. Dolayısıyla bu bazaltların ya da andezitlerin aşağıdan 40 geçit formasyonu bölerek keserek çıkmış olması bu görüntüye göre pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla bu ipuçlarını size verdikten sonra şöyle bir de dağın etrafında tur atalım 3 boyutlu. Arka taraftan nereye kadar uzanıyor Karabakır formasyonu? Baraj gölüne kadar uzanıyor.
Doğu tarafına geçtiğimiz zaman da yine Keban Baraj Gölü'ne doğru 20-25 derecelik eğimlerle bu sınır devam ediyor. Sizden istediğim bu üç boyutlu görüntülerden hareket ederek Karabakır formasyonu ile Kırkgeçit formasyonu arasındaki bu sınırı haritanıza çizmek. Evet, bu haftaki yapacağınız şey bu. Kolay gelsin diyorum. Kendiniz de evde Google Earth programını açarak daha yakından bakabilirsiniz. Üstten harita görüntüsü elde edebilirsiniz. Ya da üç boyutlu bu şekilde benim yaptığım gibi hareket ettirerek programı biraz daha fazla bilgiler, ipuçları elde edebilirsiniz. Kolay gelsin diyorum.